Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eray, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün bu oyun ismi neydi? Evet arkadaşlar, bugün Speed Run Simulator oynuyoruz. Bu da yine bir koşma oyunu. Ama şöyle bir özelliği var. Bunda tıklayarak hızımızı arttırıyoruz. Şöyle göstereyim.
Bu arada bu mavi daireler 6 veriyormuş.
Evet arkadaşlar, burada 12 veriyormuş. Evet arkadaşlar, burada 9 veriyormuş. Bakalım burada ne var? Burada trailer var. 10K likes diye bir tane kodumuz var. Bir de böyle de bir kodumuz var. Panda petimizi verecek şimdi bize. Evet arkadaşlar, şuradan petimizi takıyoruz ve artık 12 12 veriyor bize. Bu arada burada rabbit. Evet arkadaşlar, burada rebirth varmış. Evet. Rebirth de yapabiliyoruz oyunda yani. Diğer rebirth. Hızlı hızlı rebirth yapıyoruz en azından. 2 saat uğraşmıyoruz. Evet, diğer rebirth'ı da yapalım hemen. Hızlı hızlı şunu tekrar kasalım. Bakalım burada 2 rebirth ve 15K hıza bir tane şey varmış. Bir dakika, bunu bir kasılalım ya. Ya önümdeki şeyler çalma. Burada da 100K speed ve 7 kere kazandığımızda açılan bir yer varmış. Bir yapamadık 15K'yı ya. Evet, 15K'mız oldu. Şimdi diğer bölgeye geçelim. Diğer bölge nerede? Oraya bir kasılalım. Aa, bu ne ya? Bizi direkt ben öldürmüyor. Evet, boş boş kasılmıyormuşuz en azından. Speedrun gibi. Koşuyoruz. Aa, ah, tırman yok, tırmandırmıyor. Hadi bakayım ya. Evet, uçurdu bizi. Hadi. Hop, şuradan da zıplayalım. Buradan da zıplayalım. Zıp zıp. Tavşan olduk vallahi. Buradan zıpladık ve diğer bölgedeyiz. Bakalım. Hemen rebirth'ümüzü atalım burada. Kasılmaya devam edelim. Burada da 4 rebirth'lük bir sonraki bir yerimiz var. Bakalım buranın özelliğine. Aa, gelen hıza bak. 120. Aa, burada pet varmış. Dur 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 dur. Pet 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 pet. 15K. 15K <laughs> hız. Yarışa daha katılmayalım. Boş boşuna kaybetmeye hiç gerek yok. Ya bir pet göstereceğim diye ne uğraştım ya. Evet, 15K speedimiz oldu. Hız mı veriyoruz? Aa evet, hız vererek açıyoruz galiba. Yavaşladık. Bakalım. Come on. Scorpion geldi. Bakalım. Bu 7 verirken bu 10 art speed veriyor. Güzel. 4 rebirth diyor. Hemen 4. rebirth'ümüzü de tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 4. rebirth'ü yapacak paramız oldu şimdi. Hemen rebirth yapalım. Yaptık. <laughs> Tamam. Hemen şuradan geçelim de 30K speed istiyormuş.
Evet, şimdi çok azıcık kaldı. 31 olmak üzere. Evet, 31 oldu. Hadi bakalım. Oo, uzaylılar selam. Selamünaleyküm abi. Öldürüyor musun? Öldür. Aa! Uzaylı deyince ölüyormuşuz. <laughs> Arkadaşlar zaten biliyorsunuz parkur prosu olduğumu. Lan bir yanlış yerden atladım.
Pro Ayaz.
Lan! Aa, kapsüllerin içinde uzaylı var. Ya, bu oyunun yapımcısı oyunu ne kadar güzel yapmış ya. Hiç beklemiyordum bu oyunu çekerken böyle bir şey. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz parkur prosu olduğumu. Aa! Hadi buradan da zıplarsın. Oh be, sonunda. Evet, karlı bölgeye de geçtik. Bakalım şimdi rebirth'ümüzü atalım. Tekrar hızlanıyoruz. Evet, burada peti kaç K istiyor? Hız. 30K. Tamam hadi az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi. Evet. Şimdi bundan bir tane açalım. Hadi ya. Epic, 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 epic. Unique verdi. Unique. Nasıl okunuyor ya? Evet arkadaşlar. Biz 5. rebirth yapacak paramız olmuş. Şimdi bu rebirth'ü de yapalım. Yaptık. <laughs> Ya çok yavaş kaldık şu an. Tamam, bu ne? 60K speed. Kaç tane pet takabiliyorum acaba? Evet, 3 tane takabiliyormuşum. Sadece 3 tane. Devam edelim. Gerçek katıldık. Tabi ben en yavaşları da biriyim galiba. Evet, adam 80.000. Yukarıda da başkaları vardır kesin. Bakın şimdi ben taktikle ilerleyeceğim. Görüyorsunuz hepsi düştü. Şimdi ben ilerliyorum. Adam birinci olacak be. Hayır. İkinci oldum ya. <laughs> 15K speed geldi. 15K speed. O ne ya? Evet arkadaşlar, sonunda 60.000 speed yaptım. Şimdi girelim bakalım. Piu! Bye dedim ve girdim. Şu otoklikimizi tekrar açalım. Hop, tamam. Bu diğerine göre daha kolay galiba. Evet, bu daha kolay ya. Şimdi kolay diyerek ölürmüşüm. Bu ne ya? Ne oluyordur? Tamam, şimdi rebirth atalım. Ve 7. rebirth'imizi de attık. Çok iyiyiz şu an. Ya pek bir şey fark etmiyor ya bölgeden bölgeye bunlar. Biz 100 milyon alsak bile bunlar hala şey alacak. Tamam, 50K yaparız. Aa, mıknatıs özelliği varmış. Ne kadar uzaktan çekiyor? Yani bence biraz daha uzaktan çekse olurmuş yani. 20 saniye kaldı. En başta Robux'u sandım bunu. Evet, 50 kaldı. Şimdi bu mıknatısı tekrar tıklasam tekrar mı oldu? Ya neden her şey Robux'lu?
Evet. Rare çıktı. Aman ne güzel. Bu 20 veriyor, bu 13 veriyor, bu 7 veriyor. Oo, 62 62 veriyor artık. Ben biraz bunu bırakıyorum. Bu bayağı bir para kasılsın. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir kasıldım. Şimdi tekrar döndüm. Şurada bir de yapalım hemen. Tamam, ben <laughs> tekrar bunu böyle bırakayım. Evet arkadaşlar, tekrar bir tane rebirth yapalım hemen. Rebirth düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, 9 tane rebirth'ümüz oldu. Şimdi buna para biriktirip bu parkuru yapalım. Evet arkadaşlar, 115K hızı biriktirdim. Şimdi parkura başlıyorum. Gittikçe kolaylaşıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Evet, burayı da kolayca bitirdik. Şimdi rebirth atalım. Bakalım bu 11 rebirth istiyor. Tamam. Evet arkadaşlar, ben şimdi biraz daha para kasılıp geleyim. Evet arkadaşlar, tekrar bir rebirth yapıyorum. Evet arkadaşlar, hemen yapayım şöyle. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir para biriktirdim. Hatta hızımdan anlarsınız. Şimdi bu petlerden bayağı bir açacağım. Bakalım Legendary'yi çıkartmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bakalım bir hangi petler çıkmış. Piggy çıkmış 18. Vampir çıkmış 18. Wizard çıkmış 16. Şimdi bunları bir upgrade'leyelim. Bakalım kaç oldu bu? Bu 22 oldu arkadaşlar. Biz şu ikisini çıkartalım en baştan bir. Bir de şu piggy'leri yapalım bakalım. Bu piggy'ler de 27 oldu. Gayet iyi. Başka upgrade edebileceğimiz bir şey yok. Tamam arkadaşlar, şimdi ben birazcık daha rebirth atayım. Ve diğer bölgeye geçelim. Evet arkadaşlar, bir rebirth daha atlayalım hemen. Atladık. Arkadaşlar birikmesi çok az kaldı. Evet arkadaşlar, yeterli parayı topladım. Aa, benim niye iki petim takılı? Evet arkadaşlar, ben yeterli parayı topladım. Şimdi rebirth'ümüzü atalım. Ve devam edelim. Evet arkadaşlar, sonunda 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 artık yeni bölgeye geçiyoruz arkadaşlar. Ben bayağıdır oynuyorum ama hala yeni bölgeye geçememiştim. Oh be, sonunda geçiyoruz. Oo, ölmeyelim. Biliyorsunuz parkur prosu olduğumu. Ay. Ay. Hop ay. Allah, tam burada ölüyorum.
Evet. Evet. Hayır. Neden? Ya zaten bir tane speedrun oyunu vardı. Sürekli ben onda da ölüyordum ya. Evet, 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 evet. <laughs> Ama bence ya bu uçarak ölme çok güzel olmuş diyecektim. Böyle yerden yere vurdun şu an oyun. Ya bence benimki fazla hızlar oluyor ya. Ben otoklikle biraz fazla kasıldım. Evet arkadaşlar, bakalım ilk denemedeyiz şu an. Bakalım geçebilecek miyiz? Geçemedik.
2,000 years later.
Animasyona yaptığım övgüden vazgeçiyorum. 2 saattir şu an. Yani 20 dakika parkur yaparsam büyük ihtimalle 10 dakikası zaten benim havada geçiyor. Lan ben bir aşağı düştüm, beni zıplatıyor zannettim. Hadi. <laughs> Ben kazandım, kralları şehrine geldim.